Allah'ın elçisine muhalif olan bak, muhalefet ediyor münafıklar görüyor musun? Yani ileri gel dese geri gider, geri gel dese ileri gider. Çok ahlaksızdır münafık. “Mücadeleden geri kalanlar oturup kalmalarına sevindiler.” Hep kendi mekanında, kendi mezbeleliğinde ya kendi ortamında kalmak ister münafık. O kadar çoklarmış ki ya peygamber zamanında Allah vermesin. Ben bu alçakların bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Peygamberimiz bayağı tedirgin olmuş. Medine'yi ele geçirme tehlikeleri varmış. Hazreti Ali'yi başlarına bırakmış Müslümanlar. Ondan sonra sefere çıkmış. Yani çok alçak mahluklar. Şimdi anlaşılacak gibi de diyor ki ya Resulullah ben seni çok seviyoruz. Bizim mescide niye uğramıyorsun diyor. Ne var bu mescitte diyor. Buraya hiç hanım gelmez. Hiç kadın gelmez. Evet müzik olmaz. Gülen insan olmaz. Ağlayanlar var bu mescitte diyor. Hep kalp ehli, evliyalar geliyor diyor. Peygamberimiz de iyi niyetli olduğu için önce ses çıkartmıyor. Tamam gelirim sonra diyor. Cebrail bildiriyor diyor ki bunlar hain, alçak. Sana suikast hazırlıyorlar diyor. Orayı silahla doldurdular diyor. Bak Cebrail'in güzelliğini görüyor musun? Allah yanında. Peygamberimiz haber alıyor. Doğrudan vahiy aldığı için hiç tereddüt etmeden gidip araştırın demiyor. Direkt yakın diyor. Mescidi kundakladılar sahabeler. Cayır cayır yaktılar. Ahşaptan yapılmış büyük bir mescitti. Darma duman ettiler. Vahiy ile bildirildi. Onlar böyle ekip olmaya çok dikkat ederler. Münafıklar. Ama çok büyük ekip olmuş Resulullah zamanında. Mehdi zamanında da olacak ama Mehdi çok yamandır. Yani çünkü Allah özel yetenek vermiş mesela. Münafık gözünden görüyor, anlıyor. Perişan edecek. İlimle, irfanla. Yani palazlanmalarına imkan tanımayacak. İnşallah. İnşallah Allah talebesi eder.